Samsun'da sivil polis aracının önündeki otomobile çarptığı kazada üçü polis dört kişi yaralandı. Kaza, İlkadım ilçesi Atatürk Bulvarı Fener Plajı mevkiinde saat on otuz sıralarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, polis memuru Deniz, Nün kullandığı ekip otosu, Aynur A idaresindeki otomobile arkadan çarptı. Çarpmanın etkisiyle kontrolden çıkan polis aracı, kaldırıma çıkarak durabildi. Kazada ekip otosundaki polisler Deniz, Ömer C. ve Serdar K. ile hafif yaralanan otomobil sürücüsü hastaneye kaldırıldı.
Kamerayı çıkarsana bana.
Bundan dolayı hafif yoğunluk yapıyor. Ben olumsuzluk yok.
Ben şimdi metreyi alayım da şu çarpma noktasını.
Ara, arabayla.